Evet arkadaşlar, bu dersimizde mesleki kalp damar hastalıklarını konuşacağız. Mesleki kalp damar hastalıkları aslında üzerinde biraz durulması gereken bir konu. Diğer meslek hastalıklarından bazı farklılıklar söz konusu mesleki kalp damar hastalıklarında. Nedir? Bir kere kalp damar hastalıkları <clears throat> kronik hastalıklardır. Uzun latent dönemleri söz konusudur. Nereden baksanız 20-30 yıllar civarında bir süreç içinde ortaya çıkarlar. Bu çok uzun bir süredir, uzun bir zaman dilimidir. Bu süre içinde birçok başka risk faktörüyle de temas eder kişi. Dolayısıyla meslekle ilişkisini kurmak ki meslek hastalığı tanısı koyarken ilk yaptığımız veya yapmamız gereken şey budur. Meslekle ilişkisini kurmak. Bu çok güçleşir. Birçok faktör 10 yıllar boyunca araya girer. Zaten multifaktöriyel bir etiyolojisi olan hastalık grubudur kalp damar hastalıkları. Dolayısıyla biz biliriz, hasta olan kişi bilir, hisseder. Ben bu işi yapmıyor olsaydım bu hastalığa yakalanmayacaktım diyebilir. Ama %100 <clears throat> maalesef bunu ispatlamak mümkün olmaz. O yüzden meslek hastalıkları başlığı altında olanlardan çok işle ilgili hastalıklar başlığı altında yer alır kalp damar hastalıkları. Bununla birlikte iş yeri ortamındaki bazı risk faktörleriyle kalp damar hastalıkları arasında ilişki olduğu da gösterilmiştir. Zaten daha çok onları konuşacağız. Kalp damar hastalıklarının tabii önemli bir özelliği de dünyadaki hemen hemen bütün ülkelerde ilk 10 ölüm nedeni içerisinde ilk sıralarda yer alması.
Bu da aslında sıkıntılı bir durum. Meslek hastalığı olarak ayıklamak, işte hangileri meslekten, işten kaynaklanıyor, hangileri diğer faktörlerden. Bu da zorlaştırıyor. İşte bu slaytımızda da görüyoruz. Amerika'da tüm ölümlerin %40'ı kalp hastalığından olduğu düşünülüyor. Hipertansiyon, aile hikayesi, serum lipoprotein seviyelerindeki değişiklikler, sigara, diyabet gibi faktörlerle ancak bunların yarısı izah edilebiliyor. Demin de söyledim, çok faktörlü bir etiyolojisi var. Kardiyovasküler hastalığa neden olan maddeler arasında en önemlileri ki demin de söylemiştim, iş yeri ortamındaki bazı risk faktörleriyle kalp damar hastalıkları arasında ilişki kurulmuştur. Bunlar az sayıdadır. İşte onların birkaçı burada verilmiş. <clears throat> Nedir? Karbon disülfit, karbon monoksit ve nitratlar. Bununla birlikte gene bu ilişkiyi gösteren çok fazla sayıda bilimsel çalışma elimizde mevcut değil maalesef. Devam edelim. Demin de söylediğim işle kalp hastalığı arasında ilişki kurmak kolay değildir. Bunun nedenlerinden biri söylemiştim, çok sık görülür kalp damar hastalıkları. Dolayısıyla bir araştırma yapacaksak çok geniş ölçekte örneklemler kullanmamız gerekir. Çok belirgin bir klinik ya da patolojik bulgu yoktur. Zaten birçok farklı nedenle de olduğu için işle ilgili maruziyet akla gelmez. Akla gelse bile bunu bilimsel anlamda, epidemiyolojik anlamda ispat etmek çok da kolay olmuyor. Evet, bundan devam edelim. İş anamnezi, tabii gene tanıya giden yolda yapmamız gerekenler belli. Detaylı bir iş öyküsü, iş anamnezi alınması gerekiyor. Fizik muayene yapılacak. Uygun laboratuvar testleri, EKG, ortamdaki kimyasalların, tozların ve dumanın ölçümü yapılacak.
Laboratuvar bulguları maruziyeti doğrulamak için önemli. Eğer karbon monoksitten şüpheleniyorsak kandaki karbon monoksit seviyesi ölçülebilir. Aynı zamanda çalışma ortamının havasındaki kimyasalların ölçümü de <clears throat> önemlidir. İş yaparken devamlı EKG ölçümleri yapılarak aritmilerin çarpıntılarla veya diğer semptomlarla bağlantısı ortaya konmaya çalışılır. Kardiyovasküler hastalıkların ve olası toksik etkenlerin burada sınıflamasını görüyoruz. Dediğimiz gibi bazı risk faktörleriyle kalp damar hastalıkları arasında ilişki olduğu bilinmekte. Onların bir kısmını da bu tabloda görüyoruz. Aritmi, arsenik, kloroflorokarbon, <clears throat> hidrokarbon solventleri, organofosfatlar ve insektisitlerle ilişkilendirilmiş. Koroner arter hastalığı, karbon disülfit maruziyeti, karbon monoksit maruziyeti ve kurşun maruziyetiyle ilişkilendirilmiş. Hipertansiyon, gene karbon disülfit, kadmiyum ve kurşun maruziyetiyle ilişkilendirilmiş. Antimon, arsenik, asrin, kobalt, kurşun, bunların miyokard hasarı yaptığı biliniyor. Organik nitratların iskemik kalp hastalığı ama non-ateromatöz tipte iskemik kalp hastalığı yaptığı biliniyor. Arsenik ve kurşunun periferik arter tıkanmalarına neden olduğu biliniyor. Mesleki kardiyovasküler sistem hastalıklarına neden olabilecek etkenleri tablomuzda gördük. Tekrar edelim. Antimon, arsenik, kadmiyum, karbon disülfit, karbon monoksit ve kobalt şeklinde. Tek tek şimdi bu risk faktörlerini incelemeye çalışalım. Antimon alaşımlarda kullanılıyor. Kalay, kurşun gibi yumuşak metaller antimon ile sert alaşımlar haline getiriliyor. %6, %8 arasında antimon ihtiva eden kurşun alaşımları sert ve aside dayanıklı oluyorlar.
Bu alaşımlardan batarya plakları, matbaa harfleri yapılıyor. Ayrıca sezyumla beraber katot lambaları yapımında ve kızılötesi ışınları bulucusu olarak kullanılan fotosellerin üretiminde kullanılıyor. Oksitleri ise saydam olmayan sır yapımında cam ve seramiklere renk vermede kullanıldığını görüyoruz. Antimon bileşiklerinden antimon sülfür, cephane ve kibrit yapımında, antimon trioksit ile antimon triklorür aleve dayanıklı kumaş üretiminde, yine antimon trioksit hem pigment hem de yanmayı yavaşlatan eleman olarak boyalarda ve plastiklerde kullanılıyor. Boyalarda pigment olarak kullanılan birçok antimon bileşiği mevcut. Organik tuzlarından antimon potasyum tartarat, dokuma sanayinde boya sabitleştirici, tıpta da <clears throat> balgam söktürücü ve kusturucu olarak kullanılıyor. Yine antimonun bazı organik bileşikleri de çeşitli tropikal hastalıkların tedavisinde kullanıldığını görüyoruz. Parazit enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılan antimon bileşikleri EKG'deki öncelikle T dalgalarında değişikliklere yol açabiliyor. QT aralıklarında uzamalara neden olabiliyor ve bazı hastalarda ani ölümlerden de sorumlu tutuluyor. Akut maruziyet söz konusu olduğunda EKG değişiklikleri görebiliyoruz. Yapılan <clears throat> hayvan deneylerinde kronik maruziyetin miyokard hastalıklarına neden olduğu gösterilmiş. Tabii bu alanda insan deneyleri yapmak mümkün değil. Bir başka risk faktörü arsenik. Arsenat ve arsenik bileşikleri çeşitli amaçlarla kullanılıyor. Matbaa mürekkebi, tekstil boyaları ve böcek öldürücü olan kalsiyum ve kurşun arsenatların üretiminde kullanılıyor. Potasyum dihidrojen arsenat, sinek kağıdı, böcek öldürücü ve tekstil boyamada kullanılıyor. <clears throat> Bakır arsenitler bir böcek öldürücü olan Paris yeşilinde ve bir pigment olan Şili yeşilinde kullanılıyor.
Arsenik, kurşunun sert alaşımlarının yapılmasında ve cam endüstrisinde de kullanılıyor. Akut zehirlenmenin başlıca belirtileri mide bulantısı, kusma, ağız ve boğazda yanma ve şiddetli karın ağrıları şeklinde. Bunu takiben dolaşım bozukluğu ve kalp yetersizliği başlıyor ve birkaç saat içinde zehirlenme ölümle sonuçlanabiliyor. Bu süreçte EKG'de değişiklikler meydana geliyor. Yapılan çalışmaların birinde ventriküler aritmiye neden olduğu belirtilmiş. Subakut zehirlenmeler arsenikle kontamine olmuş gıdaların alınmasıyla oluşuyor. Böyle bildirilen birkaç vakada kardiyomiyopati ve kardiyak yetersizlik de bildirilmiş. Kronik arsenik zehirlenmesi siyah ayak hastalığı dediğimiz Blackfoot disease'e yol açıyor. Bunlar da alt ekstremite geniş venlerde spazma bağlı olarak ayaklarda sert ve ağırlık hissine bağlı aksayarak yürüme, bazen gangren görülebiliyor. Bir başka risk faktörü kadmiyum, bir ağır metal. En önemli kullanıldığı alan çelik kaplamacılığı. Çok kolay kaplanıyor ve oksidasyona dirençli, <clears throat> kararlı bir yüzey meydana getiriyor. Kaplama ya elektrolizle veya buhar kaplaması şeklinde yapılıyor. Bilye yatakları gibi sürtünme olan yerler sürtünmeyi azalttığı için kadmiyumla kaplanıyor. Kadmiyum nikel pillerinin yapısında, nükleer reaktörlerde kontrol çubuğu olarak kullanılıyor. Düşük erime noktalı lehim yapımında, çeşitli döküm alaşımların yapımında kullanılıyor. Kronik maruziyette koroner arter hastalığından ölüm artabiliyor. Yapılan hayvan deneylerinde hipertansiyona neden olabileceği de gösterilmiş.
Bir başka risk oluşturan madde karbon disülfit. En çok kullanıldığı yerlerden biri lastik sanayi. Genel olarak <clears throat> antimon tuzu madenlerinde, kuru temizlemede, petrol sanayinde, gıda koruyucu işlerinde, tekstil sanayinde, cila işlerinde, pestisit üretiminde, optik cam malzeme üretiminde kullanılıyor. Kronik maruziyette koroner arter hastalığından ölüm oranı artıyor ve ateroskleroz gelişebiliyor. Bir başka riskli madde karbon monoksit ve en yaygın olarak karşımıza çıkan, niye yaygın? Yanmanın olduğu her ortamda karşımıza çıkıyor. Tabii endüstride, sanayide ocaklar, fırınlar çok yaygın kullanılıyor. Dolayısıyla birçok sektörde karbon monoksit maruziyeti riski var. Ama en başta nerelerde olabilir bu maruziyet? Demir çelik <clears throat> sanayinde, kok fırınlarında, çelikhane, dökümhane ve hizabe fırınları çevresinde, petrol rafinerilerinde, kömür ocaklarında, elektrik fırın çevreleri, taşıt onarım yerleri, kapalı garajlar, nikel üretiminde redüksiyon ajanı olarak karşımıza çıkıyor. Evlerde mangal kullanıldığı durumlarda, yoğun trafik olan caddelerde karbon monoksit karşımıza çıkabiliyor. Bununla da bitmiyor tabii. Kapalı ortamda meydana gelen her türlü yanma, açık ocaklar, bacasız kömür sobaları, doğalgazlı LPG'li şofben ve kombiler, bacasız cam sobaları, su gazlı Japon sobaları, LPG tipi ısıtıcılar gibi. Isıtma amacıyla kullanılan her türlü soba ve ocakta, doğalgazlı olabilir, LPG'li olabilir, lignitli olabilir, kok kömürlü olabilir. Buralarda yanma <clears throat> sırasında ortaya çıkıyor.
Karbon monoksit, hava gazı ve jeneratör gazlarının bileşiminde de bulunuyor. Motorların egzoz gazlarında mevcut. Benzinli motorlarda daha çok, dizel motorlarda daha az rastlanıyor. Özellikle kapalı garaj, park binaları, feribotlar, motor onarım ve bakım işlikleri bu bakımdan tehlikeli yerler. Yanlış yapılmış ve defektli her tür ısıtma sistemleri, açık ocaklar, karbon monoksitli gazların üretimi, dağılımı, kullanımı, tünel, maden ocağı gibi yerlerdeki yangın ve patlamalar sonucu açığa çıkabiliyor. Nasıl bir mekanizma görüyoruz? Nasıl bir mekanizmayla zarar veriyor karbon monoksit? Arteriyel oksijen basıncı belli bir seviyenin altına düşünce karbon monoksit kaslara geçiyor, kanda kayboluyor ve kaslarda çok miktarda ekstravasküler karbon monoksit birikmesi oluyor. Bu şekilde yüksek oranda birikmenin kalp kaslarında meydana gelmesi hayati önem arz ediyor. Kan karbon monoksit seviyesi %10-30 aralığında olduğu zaman kalp kası karbon monoksitle tamamen satüre hale gelebiliyor. Kronik maruziyette ateroskleroz artabiliyor ve kardiyovasküler hastalık meydana geliyor. Karbon monoksitin koroner kalp hastalığını arttırdığı ileri sürülüyor ancak bu bilimsel araştırmalarla çok net olarak ortaya konabilmiş değil. Dersimizin başında bunun nedenlerine vurgu yapmıştık zaten. Damar hastalıkları bakımından durum farklı. %2,5-3,5 civarında bir karbon monoksit satürasyonu olduğu zaman koroner hastalığı olanlarda ağrıların arttığı bildirilmiş.
Bir başka riskli madde kobalt. Sanayide birçok alaşım işlerinde kullanıldığını biliyoruz. Kronik maruziyette konjestif kardiyomiyopatiye neden oluyor. Kobalta maruziyet sonucunda ölüm oranının %22 olduğu gösterilmiş ve ölenlerde yapılan çalışmalarda en belirgin bulgunun miyokard nekrozu ve büyük kan damarlarında ve kalpte trombin varlığı olduğu gösterilmiş. Diğer klinik bulgular kobalt maruziyetinde polisitemi, perikardiyal efüzyon ve tiroid hiperplazisi şeklinde. Mesleki maruziyet sonucu kalp damar hastalığına neden olabileceği bilinen veya tahmin edilen diyelim başka etkenler de var. Bunlardan biri soğuk maruziyet. Buzdolabı sanayi çalışanları, dış ortamda açık havada çalışanlar, bunlar soğuğa maruz kalıyor. Kronik maruziyette ateroskleroz gelişebiliyor. Diğer riskli maddeler, mesleki akciğer hastalıklarını konuşurken konuyu da konuşmuştuk. Özellikle pnömokonyozlar sonucu ölüm genellikle neyle gerçekleşiyordu? Kalp yetmezliği sonucu ortaya çıkıyordu. Yani fibrojenik tozların maruziyetine bağlı da kalp damar hastalıkları ortaya çıkabiliyor. Florokarbonlar, sıcak ortam, aynı soğuk ortamda olduğu gibi, hidrokarbonlar, kurşun, metilen klor, nitratlar, gürültü, radyasyon, bunların da mesleki olarak maruz kalındığında kalp damar hastalıklarına neden olabileceği gösterilmiş. Peki korunma amaçlı neler yapılabilir? Her risk faktörünü veya her hastalığı konuşurken bu aşamaya geldiğimizde hep aynı şeyleri söylüyoruz. Nedir? Öncelikle risk faktörünü ortadan kaldırmak gerekiyor eğer mümkün olabilirse.
Ortadan kaldıracağız. Başka bir yöntem belirleyeceğiz. Daha az zararlı veya zararı olmayan bir yöntemle, bir maddeyle değiştireceğiz. Riskli durumu ortadan kaldıracağız. Bu mümkün olamıyorsa risk faktörüyle çalışanın, yani işçinin ilişkisini kesmeye veya azaltmaya çalışacağız. Etkili havalandırma sistemleri olabilir. Gereğinde işlemler kapalı sistem içinde yapılabilir. Ortam ölçümleri önemli. Bütün bu koruma yöntemlerine rağmen gene de son çare olarak kişisel koruyucuların kullanılması da gerekebiliyor. Tıbbi önlemlerimiz var. Bu hastalıklar uzun süre belirti vermeden ilerlediği için hem işe giriş muayeneleri hem aralıklı kontrol muayeneleri çok önem kazanıyor. Ve tabii olmazsa olmazımız risk faktörleriyle ilgili, bunların sağlığa zararlarıyla ilgili, korunma yöntemleriyle ilgili mutlaka bir sağlık eğitimi yapmamız gerekiyor. Evet, mesleki kalp damar hastalıklarıyla ilgili konuşacaklarımız bunlar. Şimdi ara vereceğim.